Evet abiler. Böyle hazır bir takım. Hollanda. İyisine isteyene kaçmaz bu takım abiler. Bakın şunlara bir bakın. Dur oğlum, dur kızım dur. Şöyle hazır bir takım. İyisini isteyene. Boy, poz. Her şey yerinde mükemmel. Kaçırmayın abiler bu takımı. Kaldığı yerde gidiyor. Evet abiler, bombayı patlatmaya devam ediyoruz. Nerede kalmıştık orada gidiyoruz. Görüyorsunuz bir takım sarı Macar. Şu güzellere bakın abiler ya. Sen de göster oğlum diğer kanadına kızım. Bu takım kaldığı yerde gidiyor. Taban yok. Nerede kaldı orada gider. Biz de böyle. Evet abiler. Şöyle bakın. Şöyle güzellere bir bakın. Bakın şöyle bir önce. Bu güzel takıma şu kafalara bir bakın abi bak. Hazır takım. Çok cüzi bir miktar taban koyuyoruz. üç bin beş yüz lira gibi. Kaldığı yerde gidecek abiler. Hazır takım. Yavru yumurta garantili. Şöyle güzel bir takım. Bakın abiler. Kaliteye sahip olun. Evet abiler. Görüldüğü gibi bir takım kırmızı Macar. Hazır takım. Yavru yumurta garantili. Şöyle bir bakın abi. Kaldığı yerde gider yapıyoruz abiler. Kaldığı yerde gidiyor. Nerede kaldı orada gitti. İyi akşamlar herkese.